Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Biliyorum dün video gelmedi. Niye? Dün hastaydım. Evet, yaz günü hasta ol- oldum. Ama tabii de boğazım üşüme falan değil. Değişik bir hastalık. Ben de tam bilmiyorum. Bu arada ben kılıklandım. Tam neyse. Ee, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Ya iki günde anca bunu yapabildim. Yani. Aa gideceğim şimdi bu savaş kutusunu da açacağım. Yani küçük, yani küçük olduğuna bakmayın. Biz daha önemli olan şu mega kutu. Ee, evet şu anda iki tane daha çift hesaplaşma kazanırsam herhangi bir karakterle o savaş kutusu da geliyor. Çok iyi. Çok iyi. Ben şeyi seviyorum, böyle dörtlü görev yapıyorum. Yani gidiyor Sprout oyna diyor. Sprout altı maç. Ondan sonra Sprout'la çift hesaplaşma oyna diyor. Çift hesaplaşma oyna diyor. Çift hesaplaşmada şunu bunu yap diyor. Yani Sprout'la çift hesaplaşma oynadım yani dörtlü şey. Ya öyle şey gelmez yani, ona benzer çok geliyor ama. Dün video gelmediğini biliyorum. Ve bugün yine köye gideceğim. beş Eylül'de benim sınav var. Bursluluk sınavı. Söyleyeceğim artık ne sınav olduğunu. Ee, geri geleceğiz. Cuma günü diye düşünüyorum. Neyse. Ee, bu arada ben köydeyken bir hafta beş gün önce falan gittim. beş tane Minecraft videosu çektim. Ee, ben bir tane seri başlatmıştım şehir diye. Ev yapıyorduk falan işte. Ondan sonra normal oynuyorduk falan. üç tane şehir, iki tane normal oynama vardı. O şehirlerin hepsini sildim. Bilmiyorum. Hiç yapmak istemiyorum canım. Ya ben şimdi ya açıklayamıyorum da. Neyse ya. Ya bak oyunda hiç sıkıntı olmuyor ama böyle girerken sıkıntı oluyor. Neyse ben o bulumda geleyim. Evet abi iki dakika kadar bekliyorum, açmıyor. Neyse en azından biz de konuşalım. Ee, bu işte ararken. İşte videoyu beğendiyseniz kanala abone olup video like yapmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Evet bunu konuştuk. İşte, ee, işte video çektim ama atmadım. Şimdi nedenini söyleyeceğim çünkü daha iyi söyleyecek bir şekilde buldum. Ya bu arada ben bununla çıkacağım. İşte yani bak yani evleri yaptım. Ondan sonra işte YouTube'a yazdım evler diye. İşte tamam böyle e, bazı YouTuber'lar tamam şehir yapıyor ya. Onlar nasıl yapıyor? Hangi taktikle yapıyor diye biraz şey etmeye şey ettim. Ya ben ev yapıyorum filan da yani. Yani mod olmayınca yapamıyorum. Yani işte onlar da yok. Ev yaptım, evin içini nasıl düzüyorlar diye bakacaktım. İşte ondan sonra işte baktım filan, evler aynı.
Ya evler aynı dediğim yani benim kullandığım bloklar hariç ama yani evin ana tabanı aynı. Ya ben gidiyorum şöyle bir tane villa yapıyorum. Ee, çitleri olan ama gidiyorum onu ben kuvarsla yapıyorum. Ama e, yine işte içine de ev yapıyorum işte havuzlu mavuzlu. Adam yapıyor. E, ben gidiyorum e, havuzu tahtadan mı yaptım? Adam kuvarsla yapıyor. Sadece tahtası değişik. Ama ev yani e, yüzde seksen benziyor. Ya başka evlere de benziyordu filan. Ya üç tane videonun ikisi zaten YouTube'da çok benziyordu. Bir tanesi az benziyordu yani yüzde yirmi filan anca. Ama gene benziyordu. Ya ben çıkacağım gerçekten ya. Çık gitsin ya. Ee, bu arada saat size göstereyim sekiz on yedi daha. Daha yeni uyandım. Yani baktım köye gideceğim aklıma geldi. İşte uyandım direkt video çekmeye başladım ha şimdi. Ha bu arada ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Biraz fail olduk tabii bundan önceki videoda. Ya açsam mı? Ya zaten savaş kutusunda hiçbir şey olmaz ya. Açıyorum. Başladım. Bir de bundan sonra çıkıyormuş. Evet, bunun için de kapatmam artık. Tamam, çok iyi. Ver bir karakter. on sekiz iki. Olur. Ya çok büyük, büyük yani o kadar da büyük kutu açılımı değil ama yani gene iyi bir kutu açılımı oldu ya. altı yaz. Karakter verme altı yaz. Evet artık ben hep böyle diyeceğim. altı. Evet arkadaşlar ne çıkıyor? Tara. Tik. Oy, güzel bir karakter çıkarsa başlık ne olacağı çok belli. Hadi be başlık çıksın. Çıldıralım mı? Oo! Ne bu? Ya abi ya. <laughs> Öf abi ya. Ya Leon falan çıkaydı. İyiydi. Ne yapıyor bu? Ha, aynen direkt man patlatıyor. Ya ben bunu sevmiyorum ki. Bu daha iyi. Ya neyse yani zaten mayınlar bir adama deyince patlıyor. Adama değmeden patlatmak çok yani çok da şey değil. Neyse abi. Kutu açılımı yaptık diyelim biz artık. yirmi oldu. Oo, bin yüz altmış oldu, çok iyi. bin yüz altmışa biz şey dedik. Rico'yu yükseltmek istiyorum onu. Ben Rico'yu yükseltmek istiyorum ya. Rico'yu ben çok seviyorum. Evet, ne oynasak ki? Ya bu arada ben bütün kartlarımı hepsi yani beş yüz olsa beş yüz olsa yani en düşük. Ya benim kupam on altı bin oluyor. Ve benim kupam on bir bin. Var mı böyle bir şey ya? Neyse.
Ee, en yüksek kupadayız. Evet, yirmi rütbe. Hala devam ediyoruz. Ya maç yapmayacağım ya. Neyse arkadaşlar. Ben burada videoyu durdurmayacağım. Çünkü öylesine. Ya dur ya, durdursam mı? Bilemedim bak şimdi. Tamam neyse arkadaşlar. Güle güle. Videomuzu beğendiyseniz video like yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ben de istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara atarsanız ona da sevinirim. Çok daha sevinirim ona. Kanala abone olursanız. Aile izliyor mu? Güle güle.